Yaman. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun sen burada?
İş güç.
İş güç. E güzelmiş. Ben de seni görünce dedim ki yani Yaman beni kesin eve bırakır. Ya hava çok soğuk ondan hem istersen sana bir kahve yaparım. Sohbet ederiz.
Dediğim gibi işim var.
E iyi madem. Görüşürüz sonra. Ürgüp küçük yer.
Hı hı. Maalesef.
Yaman?
Makineler gelecekti de kurulumunu bekliyorum. Senin ne işin var burada?
Burası benim okulum, benim atölyem.
Tamam, ben onu kastetmiyorum. Bora gibi bir manyak etraftayken dışarıda böyle dolaşmam mantıklı mı?
Yalnız o Bora denen manyak beni herkesin ortasında konaktan kaçırdı. Onun pek duru durağı yok. Zaten istediği korkup sinmemiz ama kusura bakmasın. Ben ona istediğini asla vermeyeceğim. E, madem makineler gelmemiş sen dışarı çık bir ustaları ara istersen. Burada pek telefon çekmiyor.
Adamların telefonunu almamışım ki. Mecbur burada bekleyeceğiz.
Hmm. Bekleyeceğiz. E, o zaman burada beklemesek mi? Ben biraz acıktım da.
Ha olur, olur tamam. Güzel. Yani yemeğe gidelim o zaman.
Olur.
Tüh. Kapanmış.
E ne yapacağız şimdi?
Yani fazla uzun takılmayız zaten. Eve gidince güzel güzel yersin.
Peki madem. Bu büfeden ayvalık tostu alırken nasıl tartıştığımızı hatırlıyor musun?
Ha, iyi de ayvalık tostuna da yumurta koyulmaz ki.
Ama ben seviyorum.
Sen zaten hep çok garip şeyleri seviyordun.